İnsanın kendini keşfetme yolculuğudur. Bu yolculuk çocukluk döneminde başladığında daha doğru olur. Çocuk yoga içerisinde kendi bedenini tanır, vücudunu tanır, arkadaşlarına daha saygılı olur ve arkadaşlarıyla olan ilişkilerinde daha düzenli bir iletişim gerçekleştirmiş olur. Yoga içerisindeki odaklanma, konsantrasyon, vücudunu tanıması, zihnini kontrol altına almasıyla birlikte çocuk doğaya saygı duymasını, doğa içerisinde kendini bulmasını sağlar. Dolayısıyla çocuk yogası eğlencelidir. Yoga yapan çocuk geçmişinde yaşadığı sıkıntılarından kurtulur, geleceğiyle ilgili kaygıları varsa bunlardan uzaklaşır ve tam bir konsantrasyon yaşayabilir.